Herkese merhaba. Bugün kızım Güneş ve daha önce baktığım kedilerimde ishal olduklarında neler yaptığımı paylaşmak istiyorum sizinle.
Güneş.
Paylaşmadan önce abone olup beğenirseniz çok mutlu olurum. Kediler genelde mama değişimi, stres ve karma aşıdan sonra ishal olurlar.
Hasret misin sen aşkım?
Eğer bu tarz durumlardan şüpheleniyorsam, hareketlerinde biraz yavaşlama, ishal ve bunun yanında yalanıyorsa ben bunları yapıyorum. Şimdi gelelim neler yaptığıma. En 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 önemli olan nokta oda sıcaklığında verdiğiniz bir yemek kaşığı kefir. Kefir olmazsa olmazımız. Haşlanmış et, haşlanmış tavuk ve bunun yanında isterseniz patates de verebilirsiniz. Patates de çok iyi geliyor. Açıklamalar kısmında yararlarını paylaştım sizin için. Ee, bakmak isterseniz oradan yararlanabilirsiniz. Ee, ek olarak ilave etmek istediğim şey, eğer kediniz Güneş gibi tüylü bir kedi ise popo kısmındaki tüylerini kesinlikle temizlemeniz. Çünkü ishal olduğu için dışkıları devamlı olarak oraya yapışacak ve o da temizleyemeyecek. Ee, oturduğu her yerde dışkı olacaktır. Ee, popo kısmındaki tüylerini e, kesmeniz oturduğu her yerin e, dışkı olmasını engelleyecektir. Verdiğim gıdaların yanında bol su da veriyorum. Çünkü ishalden dolayı çok fazla su kaybı e, olduğu için ekstradan e, yanlarında, mamaların yanlarında su bulunduruyorum. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın.